Merhaba arkadaşlar, Ustam Mutfakta'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir patates salatası yapacağız. Hem de hardallı güzel bir sos yapacağız. İçerisinde hardal ve bir takım malzemeler olacak. Güzelce karıştıracağız. Ne yapacağız? Afiyetle yiyeceğiz. Haydi başlayalım. Hardallı patates salatamız için önce malzemeleri bir sayalım. Çok basit malzemeler. Çok fazla malzememiz yok. Bir tane kırmızı soğanım vardı. Renk versin diye onu doğradım. Küçük bir soğan. Taze soğanım var. 4-5 dal taze soğanı küçük küçük doğradım. Bir tutam maydanozu ince ince kıydım. Sosu içinde zeytinyağı, mayonez, hardal, tuz, karabiber ve bir adet de ne yaptım? Sarımsak rendeledim. İşte bu kadar. Patateslerimi tencereye alacağım, haşlayacağım. Tabii öncesinde küp küp doğrayacağım. Daha çok pişmesi için küp küp doğrayarak haşlayacağım. Ondan sonra sosumla karıştırıp güzelce tabağıma alıp afiyetle tadına bakacağım. Haydi başlayalım. Öncelikle patateslerimizi ne yapıyoruz? Şöyle küp şeklinde doğruyoruz. Şöyle 3 parçaya bölüyorum. Çok ufaltmayın. İyice ölmesin. Yani 3 parça. 3'e 3 bakın. Şu şekilde olması yeterli olacaktır. Tenceremin içerisine gönderiyorum. Bu şekilde 3'e bölüyorum. Ve 1, 2 yani 3 parçaya ayırmış oluyorum. Evet, patateslerimizi bu şekilde doğradıktan sonra ne yapıyoruz? Kettle'ımda kaynattığım sıcak suyumu patateslerimin üstüne kadar dolduruyorum. Altını yakıyorum ve 20-30 dakika arasında haşlanmaya bırakıyorum. Ara ara bakın, ölmeyecek kadar haşlayacağız. Haşlandıktan sonra hemen soğuk suyu alacağız ve pişmelerini durduracağız ki dağılmasınlar. Patateslerimiz burada haşlanırken biz de sosunu yapalım. Şimdi şöyle 2 yemek kaşığı dolusu hardalımızı şu kabımıza alıyoruz. Ardından yine 2-3 yemek kaşığı kadar da mayonezi ekliyorum. Hardal ve mayonezle gerçekten mükemmel bir lezzet olacak. Ardından taze soğanımı atıyorum. Bir tane kırmızı soğanım vardı, küçük renk versin ve tat versin diye onu da doğradım. Şöyle dağıta dağıta onu da atıyorum. Mükemmel olacak. Ve en son olarak da ne atıyorum? Bir tutam maydanoz şöyle çekmişim ince ince. Onu da ekliyorum. Ardından şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar da güzel bir zeytinyağı ekleyelim. Şöyle yarım limon suyu ekleyelim.
Ve baharatlarını ekleyelim. Karabiber, çay kaşığının ucuyla, çok fazla değil. Ve tuz ekleyeceğiz. Tuzu da bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. En son olarak da şöyle sarımsağımı ekliyorum. Şimdi şöyle güzelce sosumu karıştırıyorum. Gerçekten muhteşem olacak. Ben bütün malzemeyi bir arada karıştırdım. Çünkü patatesle beraber de malzemeyi karıştırınca bu sefer patatesle çok ezmiş oluyoruz. Onun için soğanını, maydanozunu ve baharatlarını bir arada karıştırıyorum. Bakın şu şekilde bir ne oldu? Sosum olmuş oldu. Şimdi bu sosla patatesle karıştıracağım ve servis yapacağım. Evet, patateslerimi güzelce haşladım. Ve ne yapıyorum? Süzdükten sonra şöyle bir soğuk suyun içine batırıyorum ki patateslerim pişmesin. Yani o iç sıcaklığı da kaybolsun bir an önce. Yoksa püre halinde yemek zorunda kalırız. 15 dakikada pişti. Şimdi biraz soğuduktan sonra yaptığım sosu üstüne dökeceğim ve ne yapacağım? Güzelce karıştırıp servis tabağımıza alacağız. Gördüğünüz gibi soğuk sudan çıkardığımda tane tane bu şekilde kaldılar. Şimdi içerisine ne yapacağım? Sosumu dökeceğim ve çok dikkatli bir şekilde yine karıştıracağım ezmeden. Ve şöyle sosumu içerisine alıyorum. Şimdi güzelce şöyle sosumu karıştırıyorum. Ezmeden dışarıdan şöyle alttan kaldırıp bırakıyorum. Gördünüz mü? Şöyle. Güzelce servisimi yapıp afiyetle yiyorum. Gördüğünüz gibi hardallı patates salatamız mükemmel oldu. Şimdi tadına bakıyorum ve notunu veriyorum. Şöyle şuradan şöyle alayım. Of. Bakar mısınız şu güzelliğe? Kırmızı soğan renk versin diye koydum. Bakın istediğim rengi verdi. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdiden ellerinize sağlık. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.